Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için nefis bir börek tarifi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabına 1 tatlı kaşığı tuz, 3 su bardağı suyu alıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde ununu ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Her zaman belirttiğim gibi bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Hamuru yoğurdum. Sağını solunu güzelce topladım. Sizlerin de gördüğü gibi yumuşak bir hamur elde ettim. Ardından tezgahın üzerine bir miktar un serpiyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Tezgahın üzerinde de şöyle bir toparlıyorum. Elimle hafif dizledikten sonra ortadan ikiye kesiyorum. Ve tekrar bezeler halinde kesiyorum. Bezeler halinde kestikten sonra avucumun içerisinde yuvarlayarak tekrar bezeler haline getiriyorum. Bezelerin eşit olmasına özen gösterelim. Hamurun tamamını bezeler haline getirdim. İçerisine tereyağı kullandım. Tereyağını da daha kolay sürebilmek için çatal yardımıyla eziyorum. Bir tane bezeyi alıyorum. Elimle hafif bastırarak açtıktan sonra içerisine tereyağını sürüyorum. Yağ sürdükten sonra tekrar diğer bezeyle kapatıyorum. Ve tabağın içerisine alıyorum. Aynı şekilde diğer bezeyi de hafif açtıktan sonra içerisine yağını sürüyorum. Yağını sürdükten sonra diğer bezeyle hafif açtıktan sonra üzerini kapatıyorum. Ve servis tabağının içerisine alıyorum. Bütün bezeleri aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. Bezelerin tamamını bu şekilde hazırladım.
Ardından bir poşet yardımıyla üzerini kapatıyorum. Yarım saat, bir saat boyunca bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenmiş olan bezeleri oklava yardımıyla hafif bastırarak açıyorum. Ardından tekrar elimle açmaya devam ediyorum. Sizlerin de gördüğü gibi yumuşak bir hamur olduğu için çok kolay bir şekilde açılıyor. Elimle açtıktan sonra uç kısmını içe doğru katlıyorum. Ve diğer uç kısmını da içe doğru katladıktan sonra ben lor peyniri kullandım. Dilediğiniz peynir çeşidini kullanabilirsiniz. Orta kısmına elimle serpiştiriyorum. Uç kısmını içe doğru rulo şeklinde katlıyorum. Böreği bu şekilde hazırladım. Hazırladıktan sonra yağ sürmüş olduğum borcamın içerisine uç kısmı içe doğru gelecek şekilde katlıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi. Daha sonra diğer bezeleri de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Önce oklava yardımıyla hafif açtıktan sonra elimle açmaya devam ediyorum. Önce diğer uç kısmını, daha sonra diğer uç kısmını içe doğru katlıyorum. İçerisine peynirini koyup tekrar rulo şeklinde içe doğru katlıyorum. Ardından borcamın içerisine Alıyorum. Ardından üzerine fırçayla sıvı yağ sürüyorum. Ve daha sonra 190 derecedeki fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Börek fırından çıktı. Bıçakla dilimler halinde kesiyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ben sizlere şöyle bir de ne kadar güzel olduğunu, çıtır çıtır olduğunu da göstermek istiyorum. Vaktim kısıtlı olduğu için biraz sıcak servis ettim. Soğumasını beklerseniz gerçekten de daha güzel olacaktır. Daha tel tel ve çıtır çıtır olacaktır. Misafirlerinize de hazırlayabileceğiniz çıtır çıtır tel tel ayrılan muhteşem bir börek tarifi oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.